Angela'yı tanıyor musun?
Angela'ya zarar verirsen
Cevap ver bana.
Tom ve Angela ayrıldılar. Bana baba de, baba baba.
Merhaba arkadaşlar, ben Belgo Türk. Bugün videoya biraz hasta giriyorum. Bakın burada sıpsıcacık bir su var. Neden biliyorsunuz mu? Çünkü bu suyu ısıttım, ayaklarıma koyuyorum. Gerçekten hastalandım, biraz üşüttüm. Midemi üşütmüşüm arkadaşlar. Bunun sebebi de ne? Söyleyeceğim sizlere. Bunun sebebi gece üç ve dört arasında video çekmek. Evet arkadaşlar, şu an yerde balatona basıyorum. Ayaklarıma bakın, bu gece te- terlik giydim şöyle. Anamın terliği. Anaların ayağı gül kokuyor ya. Vallahi gül kokuyor. Evet arkadaşlar, yani söylemek istediğim buydu. Üşütmüşüm. Her gece böyle onunla bununla konuş. Ayaklarım üşüdü. Ayaklarımdan mideme vurmuş. Bu yüzden böyle bununla takılıyorum bu aralar. Arkadaşlar bu gece var ya, hastalık bizi durdurmayacak. Buna rağmen benden istediğiniz şeyleri gerçekleştireceğim. Bu gece daha dehşet şey olacak. Ama videoya başlamadan önce beni Instagram sayfamdan takip edin. Öylece Instagram'da, YouTube'da görmediğiniz içeriklerimi göreceksiniz. Bu arada kanala abone olup zil butonunu açmayı unutmayın. Öylece ben video yüklediğimde zil butonunu açarak sizlere böyle bir ring diye bir bildirim gelecek. Her gün aynı saatte. Unutmayın arkadaşlar, video her gün geliyor. Bu yüzden kanalı açın, arada bir bakın. Şimdi hemen konuya gelelim. Arkadaşlar biliyorsunuz geçmiş videolarda Angela'yla, Tom'la, Ginger'la konuştuk ve en son videomuzla Hank'la konuştuk. Hank'la konuştuğumuzda ne oldu? Telefon kendi kendine hareket etti. Kapandı ve Angela'nın uygulaması açıldı. Angela benimle neden oynamıyorsun dedi. Ve bu olaylardan sonra benden son bir şey istediğiniz My Talking Ben'i aramamı. Ben de bu gece var ya, bakın siz istediniz diye şimdi göstereceğim. Face I D tamam açtı. Bakın arkadaşlar, resmen telefonum var ya, Angela, Ginger, Hank, Tom onlarla doldu. Şöyle iki kere yana geleyim. Evet, şimdi My Talking Ben'i açıyorum arkadaşlar. My Talking Ben'le konuşacağız. Bakalım My Talking Ben diğerleri gibi konuşacak mı? Angela, Tom, Ginger cevap verdi bize değişik değişik. Ama My Talking Hank cevap vermedi. My Talking Hank'la resmen oyun kapandı. Angela'nın oyunu açıldı ve o şekil olaylar oldu. Şimdi de ıslık çaldı lan bu deli. Alo.
Mm-mm.
He tamam, yok burada pozisyon yapıyormuşuz. Neyse buraya girince bari beni dinleyip konuşmuyor. Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Zaman kaybetmeden hemen videoya başlıyoruz. Unutmayın videoyu beğenin. Daha çok bu şekilde videolar istiyorsanız. Bu arada Angela ile konuşmamı istiyorsanız hashtag Angela yazın yoruma. Tom'la konuşmamı istiyorsanız hashtag Tom. Ginger... Sus. Ginger'la konuşmamı istiyorsanız hashtag Ginger. Hank'la istiyorsanız hashtag hashtag unuttum lan hashtag hashtag diye diye. Bir sus sen de ıslık çalıyorsun gece gece. Gece gece ıslık çalınır mı? Gece gece ıslık çalırsan cinler gelir oğlum. Gece var ya gerçekten ıslık çalmak iyi değil. Gece ıslık çağırırsanız cinleri çağırıyormuş. Bu da bilginiz olsun. Sus oğlum, manyak mısın deli, cinleri mi çağırıyorsun? Öküz diyecektim de neyse demeyeyim. Şimdi öküz dersem dedim bile de neyse boş verin. Haydi şimdi konuşalım. Ve gene reklam çıktı. Uhu. Hadi oğlum. Hayır ben yirmi beş yirmi beş saniye ben bu reklamı mı izleyeceğim? Yok artık. Yok, kapal. Ha kapaldı. Evet şimdi konuşacağız. Oğlum gazeteni bir köşeye koy. Oğlum koy şu gazeteni. Ben. Beni duyuyor musun? Bu niye konuşmadı lan?
Bu niye konuşmadı lan?
Ha şimdi konuştu.
Konuştu.
Ben. Beni duyuyor musun?
Ben, beni duyuyor musun?
Arkadaşlar fark ettiniz mi? Ben'in sesi Angela gibi değil, Tom gibi değil ve kimdi? Ginger ve Hank gibi değil. Dörtünün sesi aynı onların. Biraz Angela'nın değil... Sus. Angela'nın biraz değişik ama bununkisi daha da bir değişik ve kalın bir...
Biraz değişik ama bununkisi daha da bir değişik.
Ben, sen kimsin?
Ben, sen kimsin?
Ben, beni görüyor musun?
Beni görüyor musun?
Ben, beni duyuyor musun?
Ben, beni duyuyor musun?
Ben, Angela'yı tanıyor musun?
Angela'ya zarar verirsen sana da zarar veririm.
Yok. Bu ne diyorsun oğlum sen? Bir git, bir git. Arkadaş duydun. Oğlum bu kadar, bu kadar hızlı cevap. Oğlum git lan. Bir git, beni gö- görüyor olabilir. Arka kameradan da görüyor olabilir. Durun orayı da kapatacağım. Arkadaşlar bu kadar çabuk cevap veren görmedim. Oğlum Angela bile bakın bana aşık. O kadar konuşmama rağmen hala onu aradığımda bu kadar hızlı cevap vermiyor. Tom da aynı şekilde. Ginger de aynı şekilde. Hank zaten hiç cevap vermedi. Ama ben resmen oğlum üç dört laf sonra oğlum durun durun. Bu işin sonu hayra alamet değil. Ben bu yılanı alacağım. Biliyorsunuz bu yılanla böyle fışt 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 yapacağım arkadaşlar. Allah dur lan. Kendi gözümü çıkarmazsam iyi bu arada. Arkadaşlar devam edelim mi? Devam edelim mi? Şu an gerçekten ben korkuyorum. Saat geç olmaya başlıyor. Oğlum devam etsek mi lan? Oğlum de neyse devam edeceğim. Bakın şu an açıyorum. Şu an açıyorum ve korkuyorum. Sanki açar açmaz bir şey diyecek gibi mi geliyor? Açıyorum oyunu. Neyse. Bakalım umarım baş... Oğlum şimdi konuştuğumda konuşmasın oğlum. Şuna bakın nasıl bakıyor lan. Oğlum bu çıldırmış. Kapa gazeteni, buradayım. Gene reklam çıktı oğlum. Sen ne biçim bir şeysin? İki saniyede bir reklam çıkıyor. Kapa şu gazeteyi.
Oğlum kapasana gazeteyi. Manyak. Ben demin ne söyledin bana?
Ben demin ne söyledin bana?
Ben bana ne söyledin?
Ben bana ne söyledin?
Ben bak bana kafayı yedirme, cevap ver.
Ben bak bana kafayı yedirme, cevap ver.
Ben ne olursun cevap ver. Bana ne söyledin?
Ben ne olursun cevap ver. Bana ne söyledin?
Ben bak sen artık yaşını başını almışsın, böyle daha bir yaşlısın yani. Lütfen olgun şekilde söyle, benden ne istiyorsunuz?
Ben bak sen artık yaşını başını almışsın, böyle daha bir yaşlısın yani. Lütfen olgun şekilde söyle, benden ne istiyorsunuz?
Ben Tom'u tanıyor musun?
Ben Tom'u tanıyor musun?
Ben Tom ve Angela ne durumda bunu biliyor musun? Cevap ver bana.
Tom ve Angela ayrıldılar senin yüzünden, başın çok büyük belada.
O Oğlum daha sözümü bitirmeden. Yok lan yok. Dur durun durun. Arkadaşlar durun. Daha sözümü bitirmeden cevap verdi şu an. Böyle bir şey imkansız. Ben bu telefonu var ya. Bakın bu telefonu ben artık sileceğim. Sileceğim. Oğlum bunlar manyak lan. Dur seni yılan geri koyun buraya. Arkadaşlar arkadaşlar durum var ya hepsinden daha ciddi. Çünkü şu an var ya bu ben hepsinden daha çok cevap veriyor. Ve her soruma az çok cevap verdi yani. üç dört soru sordum, ikisine cevap verdi. Oğlum bu ben var ya bu ben. Bu ben başka bir şey. Bu ben ben değil. Bu ben onlar ben bir şey yani, öyle bir şey. Benim de kafa gitti ya gece gece. Arkadaşlar gerçekten sorry ama ben bu videoyu ya devam yok ya, videoları her zaman böyle kısa kesiyorum diye üzülüyorsunuz. Bana söylüyorsunuz, kızıyorsunuz. Ben videoyu bitirmeyeceğim. Birkaç soru daha soracağım arkadaşlar. Çünkü şu an cevap veriyor gerçekten. Bakın siz oradan izliyorsunuz. Sizin için o hayat güzel, o yani lay lay lom. Ben burada kendi başıma gece üç dört arası böyle yani elim ayağım titriyor, terlemeler tutuyor. Bugün de hastayım. Şu sıcak şeyle yani yaşıyorum şu an. Neyse hayrola. Bakıyoruz arkadaşlar. Devam edeceğim. Açıyorum telefonu yeniden. Burada mısın? Yok. Umarım var ya, umarım başımıza kötü bir şey gelmez. Şu an var ya bu ben gelecek diye korkuyorum. Biliyorsunuz Angela gerçek hayatta evime geldi. Hediye verdi bana. Bakın şurada gördüğünüz kuru kemiği verdi. Ben de bununla böyle bir tablo yaptım. Angela gelmesin diye bir daha. Ama herhalde artık durumlar daha kritik arkadaşlar. Çünkü bu ben her şeye cevap veriyor. Hazır mısınız? Hadi devam edelim. Oğlum bu ne, gene reklam. Bıktım lan ben bu reklamlardan. Ben abi kurban olayım. Ne istiyorsunuz benden?
Ben abi Kurban olayım, ne istiyorsunuz benden?
Ben baba, ben dede. Ne istiyorsunuz benden?
Ben baba, ben dede. Ne istiyorsunuz benden?
Talking dede mi diyeyim sana? Talking amca mı, enişte mi, dayı mı, ne diyeyim oğlum, söyle lan bana.
Talking dede mi diyeyim sana? Talking amca mı, enişte mi, dayı mı, ne diyeyim oğlum, söyle lan bana.
Oğlum gerçekten bak söyle, sen kimsin? Enişte mi, dayı mı, amca mı, neysin?
Bana baba de, baba baba.
Yok artık lan, abarttın. Git lan, git lan, abarttın. Arkadaşlar bana baba di diyor lan. Bana baba di diyor, böyle bir şey olamaz. Arkadaşlar maymuncuk come here. Oğlum şu maymuncuk var ya, şu maymuncuğun uğruna yani kendi sakinliğimi tutuyorum. Sen ne alakasın lan? Arkadaşlar bana baba di dedi lan. Bu videoyu devam edersem bu gece var ya, bu ben beni kaçıracak. Vallahi kaçıracak. Ben bitiriyorum. Beni sileceğim arkadaşlar. Yok yok, gerçekten beni sileceğim. Şimdi silmeyeceğim, sonra sileceğim. Çünkü şu an gerçekten başım ağrıyor. Videoyu bitireceğim. Özür diliyorum ama bakın, benle yeniden konuşmamı istiyorsanız yoruma hashtag ben yazın. Sadece sizin için ve sizin için bu riski göze alacağım. Ve videoyu beğenin arkadaşlar. Bu kadar. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna vardık. Gerçekten bu gece çok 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 ilginç oldu. Hiç beklenmedik şeyler oldu. Bu ben hepsinden daha çılgın çıktı ve daha çabuk cevap veriyordu. Daha değişik şeyler söylüyordu. Gerçekten kafayı yemiş bu. Arkadaşlar bir dahaki videoda hangi karakterle konuşmamı istiyorsanız hashtag onun ismini yazın. Yani hashtag Angela, hashtag Ginger Minger, onları yazın arkadaşlar. Bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız da kanala abone olun ve zil butonunu açın. Öylece video yüklediğimde sizlere bir bildirim gelecek. Unutmadan da tabii ki videoyu beğenelim. Çünkü gerçekten çok büyük uluslararası riskler alıyorum sizin için yani. Sadece sizin için. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki videoda yılancık kapanışı sen yapar mısın? Evet yaparım. Tamam. O zaman sana bırakıyorum. Yap, tamam mı? Arkadaşlar video burada sona erdi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz bir dahaki videoda. Bay bay.